Biz inanıyoruz ki şehitler ölmez. Biz inanıyoruz ki onlar şimdi en güzel şekilde Rablerinin yanında rızıklandırılıyorlar. Ve bizi biliyorlar, bizi dinliyorlar. Kıymetli şehidim, Serhat'ım, önderim. Biz inanıyoruz ki Allah'tan geldik hepimiz ve dönüşümüz O'nadır. Bu emanet sırtımızdadır. Bir gün teslim edilecektir. Ama en yüksek şanla, en yüksek şerefle bu emanetin teslim edileceği görev vatan görevidir. Serhadımız, Kızılay'ımızın biriciği, Küçük Esat Şube Başkanımız, Serhat Önder'imiz bu emanetini, milletin ona verdiği o emaneti muhafaza ederken, muhafaza etmeye çalışırken çocuklarıyla beraber, Hilal'le Aytuğ'la beraber Genelkurmay'ın önünde maalesef bu toprağa düşman olan gafillerin helikopterden atmış oldukları bir bombanın şarapnel parçasının ona isabet etmesi neticesinde ebedi istirahatgahına gitti. Hilal-i Ahmer yüz kırk sekiz yıldır on binlerce şehit verdi. Galiçya'da düştük. Kafkaslar'da düştük. Balkanlar'da düştük. Sina çölünde düştük. Kutul Amara'da düştük. Kurtuluş Savaşı'nda Sakarya'da düştük. Ama bizim canımız bugünkü kadar acımamıştı. Serhat kardeşimiz bugün bu topraklarda gafillerin, gafillerin kurşunlarına göğsünü siper ederken geleceğimiz için, onurumuz için, izzetimiz için, özgürlüğümüz için çocuklarıyla beraber göğsünü siper ederken bu can emanetini verdi. Allah şehadetini kabul etsin. Bizlere onun emanetini taşıyabilecek bir yüksek sorumluluk ve yüksek ahlak versin.
Bizler inanıyoruz. İnsan ölümlüdür. İnsan bu emaneti bir gün verecektir. Ama önemli olan bu emaneti şereflice taşımaktır, şereflice teslim etmektir. Kızılay bütün çalışanlarıyla, afetiyle, kanıyla, altı bin personeliyle, yedi yüz şubesiyle, on binlerce gönüllüsüyle sahaya indi. Milletinin yanında olmak için indi. Milletinin direncini artırmak için indi. Bu toprakların öyle ucuz, öyle basit planlarla teslim edilmeyeceğini göstermek için indi. Sahalara indi, halen sahalardayız. Nöbet tutuyoruz. Vatanımızın istiklali için nöbet tutuyoruz. Çocuklarımızın geleceği için nöbet tutuyoruz. Milletimize destek için nöbet tutuyoruz. Biz bu nöbeti dünya durdukça, istiklalimiz var oldukça tutacağız. Kızılaycılık budur. Kardeşlerim, acımız büyük, öfkemiz de büyük. Ama biz, biz bu milletimizle beraber yüz elli yıldır çok acılar çektik. Çok sıkıntılar çektik. Bundan sonra da çekebiliriz. Varlığımız bu millete direncini arttırmak içindir. Varlığımız bu milletin millet olduğunu hissettiren o değerleri taşımak içindir. Varlığımız Kızılaycılık içindir. Biz insanlık için oradaydık. Elimizde silah yoktu.
Bugün hüzünlüyüz. Evlatlarımızı kaybettik. Sadece ben değil. Bir sürü sayısızca arkadaşlarımız, kardeşlerimiz evlatlarını kaybetti. Çocuklarımız babalarını kaybetti. Analar babalar evlatlarını kaybetti. Eşler eşlerini kaybettiler. Onların hepsine de Allah'tan metanetlerini artırmasını, onların acılarının hafifletilmesi için Cenab-ı Allah'tan onlara hayırlı sebepler yaratmasını diliyorum, temenni ediyorum. Sevinçliyiz. Çünkü vatanımıza yapılan bu ihaneti bu milletin evlatlarıyla birlikte püskürtme şeyine girdik. Allah'ın izniyle, Allah'ın yardımıyla bunları başarmış olduk. Bunlar içimizden temizlenmeyecek ama en azından millet olarak uyanık olmanın şeyini yaşamalıyız. Yani hareketini yaşamalıyız. Gözümüzü açık tutmalıyız bu hainlere ve bunları üzerimize salan hainlerin el avuşturmalarına, el avuşturmalarına fırsat vermeyelim.
Bayraklar sembollerdir. İmanımızı, vatanımızı simgeler, birliğimizi simgeler, millet olduğumuzu simgeler. Dolayısıyla bu emanetler için toprağa düştü. Biz o emaneti şimdi taşıması için Kızılay bayrağıyla beraber şanlı albayrağımızı yavrumuz Aytuğ'a teslim ediyoruz.
Sahilde şöyle yap.
Ülkemizin birliği ve bütünlüğü, milletimizin huzur ve güvenliği uğruna canını feda eden muazzez şehidimizi ebedi yolculuğuna uğurlamak, ona karşı son görevimizi ifa etmek ve onu cennete, Yüce Rabbimizin katına göndermek üzere bir arada bulunuyoruz. Yüce Rabbimiz öncelikle şehidimizin kederli ailesine, annesine, babasına, eşine, kardeşine, yakınlarına, sevenlerine sabrı cemil ve metanet lütfeylesin.
Ailemizden birisini toprağa verdik. Kızılay'dan sevgili kardeşimiz Serhat Önder tam bu noktada şehit olmuştu. Arkada Genelkurmay'ın karargahı. Millete karşı girişilen bu menfur kalkışmaya göğsünü siper etmek için buraya gelmişti. Çocuklarıyla beraber. Maalesef helikopterden açılan bir ateş neticesinde burada şehit oldu. Kızılay yüz elli yıldır milletinin, devletinin kötü gününde, iyi gününde, afetlerinde, savaşlarında, varlığında, yokluğunda hep yanında oldu. Yanında olmaklığının bedelini de ödedi, mükafatını da aldı. Cihan Harplerinde, Balkan Harplerinde, Kurtuluş Savaşı'nda, sonrasındaki depremlerde, modern zamanlardaki Suriye Savaşı'nda, İç Savaşı'nda, Irak Savaşı'nda buraya gelen mültecilere kucaklarını açtı. Hep bir insani duruş sergilemeye çalıştı. Ajandasında hep iyilik oldu, insanlık oldu. Kızılay mensupları çalışanlarıyla, şubeleriyle, buradaki pırıl pırıl bu gençlik kollarımızla, kadın kollarımızla, gönüllülerimizle, bağışçılarımızla, paydaşlarımızla bu dev iyilik hareketini, bu iyiliğin amiral gemisini bizden öncekiler yürütmeye çalıştı. Şimdi bizler yürütüyoruz. Bizler de büyüterek ilerlere götürmeye çalışacağız. Dünya durdukça bu iyilik hareketi ayakta dursun, insanlara yardım etsin diye. Serhat kardeşimiz de bu davaya inanmış bir insandı.
Küçük Esat Şube Başkanımızdı. Almanya'dan Türkiye'ye evlatlarını Türkiye şartlarında, Türkiye ikliminde yetiştirmek için gelmiş. Geldikten sonra da Almanya'da yapmış olduğu sivil toplum çalışmalarını Türkiye'de devam ettirmek istemiş. Türkiye'de de Ahmet Başkanımın Kızılay'la onu tanıştırması neticesinde Kızılay'a sevdalanmış ve birlikte yürüdüğümüz bir dava arkadaşımızdı. Kızılaycılık bize millet olduğumuzu hatırlatan bütün değerleri, bütün güzel değerleri, insani değerleri içinde barındıran bir iyilik hareketi. Kızılaycılar yaptıkları eylemleriyle, duruşlarıyla, faaliyetleriyle insanların diline, dinine, milliyetine, cinsiyetine, rengine, ırkına bakmadan onların ihtiyaçlarını gidermeye, yolda kalanı yoldan çıkarmaya, düşeni kaldırmaya, yaraları sarmaya, açı doyurmaya, çıplığa giydirmeye, dertlilere derman olmaya çalışıyor. Bütün faaliyetlerimiz, amacımız sadece insanlık için. Bunun dışında hiçbir amaç gütmedik. Maalesef bugün karşılaşmış olduğumuz ve milletimize ve devletimize, geleceğimize, istiklalimize ve özgürlüğümüze kastetmiş olan bu kalkışmanın, bu saldırının karşısında Kızılay bütün bir aile olarak, çelikten bir duvar olarak, olarak karşı durdu. Milletinin direncini arttırmak, ona destek vermek için Türkiye'nin bütün ilçelerinde, bütün illerinde, bütün meydanlarında çatışmanın yaşandığı en sıcak ortamlarda toplumumuza, halkımıza hizmet etmeye gayret etti. Halen de ediyor. İşte Serhat da bunlardan bir tanesiydi ve burada ruhunu teslim etti. Kendisine Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyoruz. Kızılay camiamıza başsağlığı diliyoruz. İnsanlık bir değerini yitirdi. Belki madden yitirdi. Ama biz bir şehit kazandık. Serhat'ın ismi bütün Kızılaycıların belleğinde, anısında, hatıralarında yaşayacak. Biz onun anısını, davasını yaşatmaya çalışacağız. Bu gençler Serhat gibi nice insanların bu Kızılay davasına, insanlık iyilik davasına Malını, canını, zamanını feda etmiş olan nice Serhatları geleceklere yetiştirecekler ve bu bayrakları alıp Kızılay'ı daha iyi bir noktaya götürecekler. Biz tekrar Serhat'a bu çıkmış olduğu ebedi yolculuğunda, ebedi istirahatgahında Cenab-ı Hakk'ın rahmetini diliyoruz. Günahlarının bağışlanması için mağfiret diliyoruz. Milletimize, Kızılay camiamıza başsağlığı diliyoruz. Ailesine, yakınlarına, sevenlerine, dostlarına güzel bir sabır diliyoruz. Bu kalkışma sırasında göğsünü o kurşunlara, bombalara siper eden nice toprağa düşmüş iki yüz elliyi aşkın şehidimize aynı şekilde Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyoruz.
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنحر.